Merhabalar sevgili arkadaşlarım, herkese günaydın. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Evet, yine bugün günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün önce enerjilerimize bakacağız. Ondan sonra da melek kartlarımızdan bir tavsiye alacağız. Bakalım her bir burç için günün enerjileri nasıl, hep birlikte görelim. Eğer hazırsanız Koç burçlarıyla başlıyorum. Evet, bakalım günün enerjisi koçlara ne diyor? Sevgili koçlar, enerjiniz nasılmış bakalım. Koç burcu enerjileri. Evet, bir kart seçelim bakalım koçlar için. Evet, ikinci çakra çıktı. Potansiyelinizi ve yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz bir gün arkadaşlar. Böyle bir işte çalışıyorsanız, yani yaratıcılıkla alakalı, tam da bugün o yaratıcılığınızın üst düzeyde olduğu bir zaman dilimi. Zaten özellikle Koç burçları da ateş elementinde olduğu için zaten bir yaratıcılığı vardır. Yani güçlü bir yaratıcılığı vardır. Bugün bu kart çıktığı için daha da üstüne koyuyor bakın ikinci çakra kartıyla. O potansiyelinizi, o yaratıcılığınızı bugün çok çok iyi, çok çok top noktada kullanacağınız bir gün oluyor sizler için. Ayrıca ikili ilişkilerde bazıları için bitişler, bazıları için de başlangıçlar olabilir hayatınızda. Bakalım meleklerimiz ne diyor, size ne tavsiye veriyor koçlar? Koç burçları, şöyle seçelim bakalım bir kart. Evet sevgili koçlar, şöyle göstereyim. Olumsuz fikirlerden arındırın kendinizi, mucizelere inanın diyor. Evet, şu ara belki düşük enerjilerde olan, biraz olumsuz durumlara odaklanmış olan arkadaşlarım olabilir. Burada biraz arınmak, kendinize güvenmek, o frekansınızı yükseltmek ve mucizelere de inanmak bugün için sizler için çok değerli olacak. Devam edelim bakalım. Boğa burçlarındayız. Günün enerjilerine bakıyoruz. Bakalım boğaların enerjisi ne çıkacak? Evet, Boğa burcu. Oo, biraz kaygı var boğalar. Neden böyle? Demek ki kolektifte böyle bir şey var. Şu anda sanki sırf negatif şeylere odaklandınız. Sadece olumsuz şeyleri düşünüyorsunuz ve kendinizi boşu boşuna belki dertlendiriyor da olabilirsiniz. Biraz kaygı, biraz sıkıntı enerjileri var. Bundan tabii ki kurtulmanın zamanı gelmiş eğer böyle bir şey varsa hayatınızda. Yani kaygı çalıştırdıkça, o olumsuz enerjileri çalıştırdıkça o enerjiyi çekersiniz. O yüzden biraz daha kendinize gelmek. Ha, tabii hayatınızda bir sorun varsa bunu kaygı içinde kalarak değil, o enerjiyi büyüterek değil de Biraz ne yapabilirim? Biraz daha aklı selim davranıp daha yapıcı ve ayağa kalkıp silkelenip ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmanız gereken bir gün olarak gözüküyor bakın. Yani o enerjiyi çalıştırmak yerine nasıl kurtulabileceğinizi araştırmak, daha yapıcı olmak çok daha değerli olacak sevgili boğalar. Bakalım melek kartlarımız ne diyor boğalar için? Boğa burcu tavsiyeleri nedir bakalım? Evet, diyor ki bakın, ailenizin desteğini yadsımayın, onlardan güç alın diyor bakın. Evet, belki şu anda o kaygı geliştirdiğiniz durumlarla alakalı aileden yardım istemek, anne olabilir, baba olabilir, kardeş olabilir. Çünkü aile her zaman bir bütündür. Belki size yardımı dokunabilir ailenizin. Bu tarz böyle sıkıntılı durumlar varsa, kaygı ve korku, endişe enerjileri içindeyseniz sanki böyle ailenden yardım al dedi kartlar bakın sevgili boğalar. Çok güzel. Evet, ailenizin önemini yadsımayın yani. İkizler Burcu'ndayız. Bakalım ikizlere günün enerjisi ne diyecek? İkizler Burcu. Bugün enerji kartlarımızla yapıyoruz. Evet, yolculuk diyor ikizlere. Tabii yolculuk kartının birçok anlamı var. Belki kendi içinize yapacağınız bir yolculuk, belki reel olarak bir yolculuk, bir iş seyahati olabilir. Bir yerden bir yere taşınmak olabilir, bir şehirden başka bir şehire taşınmak olabilir. Şu anda o duygu durumunuz neyse bu tarz enerjiler var. Bazıları için bugün içinize dönüp kendi içinizde bir yolculuk yapmak, bazı şeyleri içinizde belki sorguladığınız durumlar olabilir. Bazıları için de dediğim gibi reel bir durum. İş seyahati, başka bir eve taşınmak, bir terk ediş de olabilir bakın bazıları için. Bu tarz enerjiler var sevgili ikizlerde. Tabii normal bir iş yolculuğu ya da bir seyahat, küçük bir tatil, küçük bir kaçamak gibi bir durumda olabilir tabii ki. Dinlenmek için özellikle. Bakalım melek kartlarımız ne diyor ikizler için? İkizler Burcu ne tavsiye veriyor? Şöyle göstereyim. Hayata dört elle sarılın, mutluluk içinizi dolduracak diyor. Evet, hayata sarılmak, hayata bağlı kalmak şu anda sizler için çok önemli sevgili ikizler. Mutluluk içinizi dolduracak eğer hayata dört elle sarılırsanız diyor kartlarımız. Devam ediyoruz. Yengeçlerdeyiz. Bakalım yengeçlere ne geliyor? Bugün enerji kartlarımızdan bir kart seçiyoruz. Yengeç burcu. Şöyle seçtik. O mutlu aile, çok güzel.
Acaba bazı yengeçler aile kurmaya mı hazırlanıyor bu dönemde? Yeni bir aile kurmak, aileyle mutlu olmak ya da şu anda hali hazırda artık bütün dertlerin, sıkıntıların bittiği bir dönem de olabilir. Yani siz bir aileyseniz eğer çok güzel günlere adım atacağınız bir zaman dilimi olarak gözüküyor arkadaşlar. Şanslı fırsatlarla dolu, mutlu olacağınız bir zaman dilimine girdiğinizi söylüyor. Ya da hayatınızda biri yoksa yeni bir başlangıç, yeni bir ilişkinin başlangıcı ve evliliğe dönük planlar olabilir hayatınızda. Belki çocuklu biriyle evlenmek bunu da temsil eder ya da sizin çocuklarınız vardır. İkinci evlilikleri de ayrıca temsil eder. Evet, bakalım kartlarımız ne diyor? Ne tavsiye veriyor size melek kartları? Şöyle göstereyim. Sevdiklerinize ve sizi rahatlatan uğraşlara zaman ayırın diyor bakın. Evet, burada belki şimdi ikisini de şöyle bir araya getirecek olursak burada biraz çok çalıştığınız için olabilir, farklı durumlarla alakalı olabilir, biraz sevdiklerinize zaman ayıramadığınız durumlar olabilir. Bunlara dikkat çekmiş. Ve tabii hem kendinize hem de sevdiklerinize biraz zaman ayırmanız, sizi rahatlatan uğraşlara biraz önem vermeniz özellikle de kendiniz için ve aileniz için çok değerli olacak. Evet. Aslanlara geldik. Bakalım aslan burçları için günün enerjileri nasıl? Aslan burcu enerjileri. Bakalım ne geliyor enerji kartlarımızdan aslanlara. Oo. Fırtına uyarısı, böyle bulutlu bir hava ama tabii aşılamayacak bir şey değil. Bugün böyle biraz canınızın sıkılacağı bir durum olabilir. Tabii şimdi bu kartlar çıkınca yüzünüzün böyle biraz sıkıldığını görür gibiyim. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Uyarı kartlarının da değerli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü önceden bilirsek en azından biraz hazırlıklı oluruz. Tabii ki bunu temenni etmiyorum. Umarım bugün güzel bir gün olur, enerjisi yüksek bir gün olur. Ama bu kart çıktığı için tabii benim de sizi uyarmam gerekiyor. Belki uyardığım için de bunu bildiğiniz için de o olayı daha rahat karşılayabilirsiniz eğer hayatınızda tezahür ederse. Umarım olmaz ama burada aşamayacağım bir durum değil der. Sadece burada aklı selim davran, yapıcı olmaya çalış ve yapman gerekeni yap der. Bu durum senin başa çıkamayacağın bir durum değil der sevgili aslanlar. Umarım olmaz hayatınızda ama biraz böyle canınızı sıkan bir durumun olabileceğini söylüyor kartlar. Bakalım melek kartlarımız ne diyor?
Evet, şöyle göstereyim. Uykusuz gecelerde meleklerinizi çağırın. Dertlerinizi onlarla paylaşın. Yüreğiniz hafifleyecek. Evet, belki buradaki sıkıntılarla bakın sanki örtüştü kartlar. Biraz sıkıldığınız, belki şu anda gündeminizde olan bir sıkıntı da olabilir. Şimdi bu kartla bağdaştıracak olursak biraz uykusuzluk çektiğiniz, biraz bir konuyla alakalı sıkıntı yaşadığınız bir durum da olabilir. O yüzden meleklerinizden yardım istemek şu an için çok değerli ve bir de dediğim gibi aklı selim davranmak. Yani bu durumu hayıflanarak geçirmek değil de ne yapabilirim mi düşünmek, ayağa kalkıp bir çözüm aramak eğer varsa hayatınızda daha değerli olacak sevgili aslanlar. Evet, geldik başaklara. Bakalım başaklar için kartlarımız ne diyor? Başak Burcu. Dördüncü çakra çıkmış, güzel bir kart. Dördüncü çakra bizim kalp çakramızdır arkadaşlar ve tabii sevgiyi temsil eder. Şu anda belki bu zaman diliminde özellikle bugün kendinizi sevgiye açtığınız ve sevgi frekansı yaydığınız bir zaman dilimi. Bakın güçlü bir yeşil ışık var. Yeşil ışık kalp çakramızı temsil ediyor ve güzel bir enerji yayıyorsunuz sanki hayatınıza sevgili Başaklar. Umarım bu tabii sevgiyi yaydığınız için de güzel şeyleri hayatınıza çekmeniz olası. Özellikle aşk ve ilişkilerle alakalı güzel yeni başlangıçlar olabilir. Ya da bir sıkıntınız varsa biriyle, sadece aşk ve ilişkilerle olması şart değil. O sıkıntıların belki dönüşeceği, düzeleceği, o kalp çakranızdan çıkan sevgi frekansının iyileştireceği ve şifalandırılacağınız durumlarda olabilir hayatınızda. Bakalım melek kartlarımız ne diyor başaklara? Evet, şöyle göstereyim. Sabırlı olmalı, her safhada durumu yeniden değerlendirmelisiniz diyor bakın. Evet, burada sabır çalıştırmanız gereken bir durum olabilir bugün hayatınızda. Her safhada da o durumu tekrar değerlendirmeniz öneriliyor bakın sevgili Başaklar. Evet, devam edelim bakalım. Terazi burçlarındayız. Teraziler için günün enerjisine bakıyoruz. O terazilere kıskançlık çıktı. Etrafınızda sizi kıskanan, çekemeyen biri olabilir arkadaşlar. Bugün buna karşı dikkat edin ya da bu zaman diliminde biraz kıskançlık besleyen, haset eden bir enerji var burada. İş yerinde olur, aile hayatında olur, sosyal ortamlarda olur. Kıskançlıklara lütfen dikkat edin bugün özellikle.
Evet, bakalım meleklerimiz ne diyor? Teraziler. Evet, şöyle göstereyim. Diyor ki, hayata dört elle sarılın, mutluluk içinizi dolduracak. Evet, şu anda hayattan böyle zevk almak çok çok değerli sizler için. O aldığınız zevk ve o hayata dört elle sarılmak gerçekten de sizin için mutlu olayları da beraberinde getireceğini söylüyor sevgili teraziler. Devam ediyoruz. Evet. Akrep burcundayız. Bakalım akreplerin enerjisi nasılmış? Akrep burcu enerjileri. O bolluk bereket geliyor sevgili akrepler. Çok güzel bir kart çıktı. Çiçeklenen bolluk kartıyla belki daha önceden yatırımlarınızın iyi değerlendirildiği ve şu dönemde bugün bu zaman diliminde size güzel getirileri getireceğini söylüyor kartlarımız. İş konularıyla alakalı, para konularıyla alakalı gerçekten de şanslı bir zaman dilimi. Miras haberi olabilir, güzel artışlar olabilir, belki maaşınızda ya da işsizseniz bir iş bulma durumu olabilir. İş, kariyer ve parayla alakalı şanslı bir gün sizler için. Bakalım meleklerimiz ne diyor? Akrepler için şöyle bir kart seçelim. Okuyalım bakalım. Çocuklarla vakit geçirin. Zamanınızı paylaşın. Evet, çocukların o güzel enerjisi, o gerçekten de bitmek bilmeyen enerjileri vardır biliyorsunuz. Belki sizin de biraz enerjiniz düşükse iyi gelebilir çocuklarla birlikte olmak. Böyle bir tavsiye veriyor meleklerimiz. Belki çocuklarınızla yeteri kadar vakit geçiremediğiniz, belki çok çalıştığınız için, belki öne çıkan konularınızın fazla olduğu için buna karşı da uyarabilir. Biraz eğer çocuğunuz varsa onunla biraz vakit geçirmek ya da yoksa da biraz böyle çocuklarla haşır neşir olmak size öneriliyor. Belki o enerjinizi arttırmak için olabilir sevgili akrepler. Evet, devam edelim bakalım. Yay burçlarındayız. Bakalım yay burçlarına ne mesaj geliyor sevgili yaylar. Oo, dünya avucunuzun içinde bakın. Evet. Burada biraz hayata geçirmek istediğiniz şeylerle alakalı şanslı bir dönem. Bir proje olabilir, bir iş kurmak olabilir. Hayatınızda sanki bir şeyler yapıyorsunuz. Bunun üzerine yola çıkmış bir şeyleri araştırma, geliştirme. Hayatınızda yeni vizyonlar edinme. Belki işinizle alakalı yeni bir iş kurmak olabilir bu. Ya da hali hazırda olan işinizi biraz daha büyütmek. Büyümek, çoğalmak, Yeni adımlar atmak üzere yola çıktığınız bir zaman dilimi. Burada tüm seçenekleri değerlendir. O isteğin amacın neyse dünya elinin altında seçenekleri değerlendirerek vizyonunu da genişleterek farklı bakış açılarıyla o ne istiyorsanız hedefinize ulaşmanızın zamanı gelmiş. Bugün de size şanslar, fırsatlar ya da bu zaman diliminde çıkabilir. Çok güzel sevgili yaylar. Evet, melek kartlarımız ne diyor bakalım yaylar için. Şöyle göstereyim ve okuyalım bakalım. Kulağınıza yankılanan sesi dinleyin, size yol gösteriyor. Evet, burada biraz işaretlerden bahsediyor. Burada biraz duru işitiden bahsediyor. Şu anda belki size bir işaret gelebilir. Bu işaretler nasıl olabilir? Belki yanınızdan geçen birinin söylediği bir cümle. Televizyonda dikkatinizi çeken bir cümle. Sayılar, rakamlar, işaretler. O yüzden sanki böyle bugün bir işaret alacaksınız. O yüzden kulağınızı açık tutunuz lütfen ve işaretlere dikkat ediniz sevgili yaylar. Evet, geldik Oğlak burçlarına. Bakalım oğlaklar için kartlarımız ne diyor? Enerji kartlarımız. Oğlak burcu. Çiçeklenen bolluk kartı oğlaklar çok güzel. Burada bolluk, bereket, para, kariyer konuları var içinde, gerçekten de güzel konular var parayla alakalı. Geçmiş dönemde yaptığınız yatırımların size çok güzel geri dönüşleri olabilir bugün ya da bu zaman diliminde. Ya da iş konularıyla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Bir işiniz yoksa belki bir iş bulmak ya da kariyerinizde yükselmek, statü atlamak durumları da olabilir. Para ve iş konularıyla alakalı çok şanslı bir gün. Bakalım melekleriniz ne diyor oğlaklar için. Oğlak Burcu. Evet, şöyle göstereyim. Maddi durumunuzun iyileşmesi zaman alabilir. Hedefinizden vazgeçmeyin diyor. Burada da bakın çiçeklenen bolluk çıkmıştı. Sanki ikisini örtüştürdüğümüzde arkadaşlar biraz maddi durumunuzda sıkıntı varsa eğer şu anda bu zaman diliminde iniş çıkışlar olabilir. Biraz sıkışık bir durum olabilir ama merak etmeyin, bolluk bereket size gelecek. Zaten burada da hedeflerinden vazgeçme. Bu durum iyileşecek diyordu. O yüzden sanki ikisi gerçekten örtüştü. Sanki değil, hakikaten örtüştü. Sıkıntı çeken arkadaşlarım için bolluğunuzun, bereketinizin de artacağı bir zaman dilimi sevgili oğlaklar. Devam edelim bakalım. Kova burçlarıyla.
Sevgili kovalar. Evet, dinlenme ve yenilenme çıktı. Acaba biraz zorlandığınız, biraz yorulduğunuz, bazı faaliyetlerde olduğunuz ya da iş yerinizde yorulmak olabilir. Ya da hayatınızda bir takım belki değişiklikler, sizi yoran şeyler olabilir. Bunun için böyle biraz dinlenmek, yenilenmek, meditasyon yapmak, sakince kendinizi izlemek o meditasyonda ve biraz kendinize zaman ayırmanızı öneriyor bakın kartlar sevgili kovalar. Sanki biraz dinlenip o iç sesinize kulak verip biraz kendinizi yenilenmenin zamanı yani. Evet, melek kartlarımız ne tavsiye veriyor kovalar için? Evet, şöyle göstereyim. Etrafınızı çok yakında huzur ve mutluluk kaplıyor dedi bakın. Burada da zaten huzurlu bir kart çıktı. Sanki böyle burada yapacağınız meditasyonlarla, dualarla o sıkıntılarınızı artık bir kenara atmanız gözüküyor. Ve burada da etrafınızı çok yakında huzur ve mutluluk kaplıyor diyor. Bakın iki kart da örtüştü. Kendinize zaman ayırın, hayatınıza da huzur gelecek diyor bakın. Evet, devam edelim. Balık burçlarındayız. Sevgili balıklar için bakalım kartlarımız ne diyor? Enerjimize bakıyoruz bugün. Evet, balıkların enerjisi bakalım neymiş? Oo, kalp çakrası çok güzel. Evet, dördüncü çakramız rengi yeşil ve kalp çakramızdır. Sizler de artık aşinasınızdır sevgili balıklar. Burada sevgi frekansında olduğunuz bir zaman dilimi. Bakın burada yeşil bir ışık var etrafa yayılmış. O sevgiyi yaydığınız sanki bir zaman dilimi. Belki ikili ilişkilerde şanslar olabilir. Hayatınıza yeni bir partner çıkabilir. Çünkü sevgi enerjisi yaydığınız için o enerjiyi de çekiyor olabilirsiniz. Ya da hayatınızda biri varsa çok mutlu bir zaman dilimi olabilir hayatınızda. Aynı zamanda kendinizi sevgiye açtığınız, şifalanma enerjileri olabilir ikili ilişkilerde ya da sorun yaşadığınız kişilerle alakalı güzel bir zaman dilimi, şifalanma ve birliktelikler gözüküyor size. Özellikle kalp çakrasıyla. Daha önceden yaşanmış sıkıntılarda da kalbiniz kırıldıysa herhangi bir durumdan dolayı şifalanmalar da olabilir tabii ki de. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor?
Şöyle göstereyim. Maddi durumunuzun iyileşmesi zaman alabilir. Hedeflerinizden vazgeçmeyin. Evet, maddi durumda inişler çıkışlar varsa bu ara ve siz de bir hedef belirlediyseniz kendinize eğer, hiç merak etmeyin diyor. Hedefinizden de asla vazgeçmeyin diyor. Biraz zaman alabilir ama iyileşecek, bu durum geçici diyor arkadaşlar. Tabii herkesin hayatında bazen iniş çıkışlar olabiliyor. O yüzden bu bitmeyecek diye bir şey yok. Zaten hedefinizden vazgeçmezseniz, o hedefinizde ilerlerseniz belki maddi durumunuzda düzelmesi, eğer sıkıntı varsa düzelmesini söylüyor, düzeleceğini pardon söylüyor kartlar. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıklamalarımızı yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için faydalı olmuştur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün olsun hepimiz için. Şimdilik bu kadar diyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Her zaman sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.